5 Eylül 2025 Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, kendisine verdiğiniz destek ile size sonsuz güvenen ve size duygusal olarak bağlanmaya başlayan birisi var. Sevgili Boğa burçları, gizlice sizin hareketlerinizi takip etmekten zevk alan birisi var. Sevgili İkizler burçları, gerçekten sevildiğini sadece sizin yanınızda hisseden birisi var. Sevgili Yengeç burçları, düşüncelerinizin açıklığı ve netliğiyle çevrenizdeki herkesi kendinize hayran bırakacaksınız. Sevgili Aslan burçları, sizinle iletişim halinde iken ne kadar mutlu olduğu çok belli olan birisi var. Sevgili Başak burçları, uzun süredir sizi ilgiyle takip eden birisinin adım atma zamanı yaklaşıyor. Sevgili Terazi burçları, önümüzdeki günlerde aşk hayatınızda oldukça güzel sürprizler sizi bekliyor olacak ve mutlu olacaksınız. Sevgili Akrep burçları, sizin kalbinizde yer elde etmek için yeni bir plan hazırlığında olan birisi var. Sevgili Yay burçları, birisi sizin hakkınızda çok yanlış düşüncelere sahip olabilir ama siz onun bu yanılgısını kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Sevgili Oğlak burçları, bir süredir sabırla beklediğiniz aşk hayatınızla ilgili fırsat yakında karşınıza çıkacak. Sevgili Kova burçları, sizinle tanıştıktan sonra hayatında en özel noktaya sizi koyan birisi var. Sevgili Balık burçları, yakın gelecekte karşınıza çıkmış olan sorunları seri bir şekilde art arda çözeceksiniz. Günün sözü. Gökyüzünde yıldızlar varken, karanlık bir gece gökyüzü asla karanlık değildir. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu harika bir gelişme. Birisi size sonsuz güven duyuyor ve verdiğiniz destekle duygusal olarak size bağlanıyorsa, bu, sağlam bir ilişki temeli oluşturduğunuzun bir işaretidir. Güven ve duygusal bağ, bir ilişkinin sağlıklı bir şekilde ilerlemesinde kritik öneme sahiptir. Sizin sağladığınız destek ve duygusal bağlanma, ilişkinizi daha anlam dolu ve güçlü kılabilir. Bu tür bir karşılıklı güven, iki taraf arasında derin bir bağ oluşturabilir ve uzun vadeli bir ilişkinin temelini sağlamlaştırabilir. Umarız bu güven duygusu ve bağlanma, ilişkinizin her geçen gün daha da güçlenmesine ve mutlu bir şekilde ilerlemesine katkıda bulunur. İlerleyen günlerde daha fazla güzel anı ve başarılar dileriz.
Boğa burcu yorumu açıklaması. Gizlice sizin hareketlerinizi takip etmekten zevk alan birisi var. Birisi tarafından izlendiğinizi hissettiğinizde belki rahatsız olabilirsiniz. Bu kişi muhtemelen sizinle ilgileniyor ve sizi daha yakından tanımak istiyor. Ancak, kişisel sınırlarınıza ve mahremiyetinize saygı duyulması önemlidir. Eğer bu durum sizi rahatsız ediyorsa, bu kişiyle iletişime geçerek sınırlarınızı belirtmek ve bu davranışın devam etmesini istemediğinizi açıklamak önemlidir. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Gerçekten sevildiğini sadece sizin yanınızda hisseden birisi var. Bu kişi, sizin için çok değerli olan ve sadece sizinle olduğunda sevgi ve ilgi hisseden birisidir. Siz onun için özel bir yere sahipsiniz ve size olan duyguları sadece sizinle birlikteyken hissediyor. Bu durum, aranızdaki bağın güçlü ve anlamlı olduğunu göstermektedir. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Düşüncelerinizin açıklığı ve netliğiyle çevrenizdeki herkesi kendinize hayran bırakacaksınız. Siz, düşüncelerinizi net bir şekilde ifade etme ve açıklıkla iletişim kurma yeteneğine sahipsiniz. Bu çevrenizdeki insanların size hayranlık duymasına ve sizi takdir etmesine neden oluyor. Kendinizi özgürce ifade etmeye devam edin ve insanlarla sağlıklı iletişim kurmaktan çekinmeyin. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizinle iletişim halindeyken ne kadar mutlu olduğu çok belli olan birisinin olduğu belirtiliyor. Bu kişi, sizinle vakit geçirirken neşeli ve memnun bir halde olduğunu ifade ediyor gibi görünüyor. Sizinle olan etkileşimleri, onun için mutluluk ve keyif kaynağı olabilir. Bu tür bir mutluluk, sizinle aranızdaki ilişkinin pozitif ve olumlu olduğunu yansıtabilir. Umarız bu kişiyle olan iletişim, hem sizin hem de onun için güzel ve anlamlı anılar biriktirir. Başak Burcu yorumu açıklaması. Uzun süredir sizi ilgiyle takip eden birisinin adım atma zamanı yaklaşıyor. Çevrenizdeki birisi, sizi uzun bir süredir gözlemleyerek ve ilgiyle takip ederek zamanı geldiğinde size yaklaşmaya karar vermiş olabilir. Bu kişi size karşı duygusal bir ilgi besliyor ve harekete geçmeye hazırlanıyor. Sizin de bu duruma açık olmanız ve iletişimi sürdürmek için fırsatları değerlendirmeniz önemlidir. Bu potansiyel ilişkiye adım atmak için cesaretlendirici olun ve karşılıklı olarak duygusal bağı güçlendirin.
Terazi burcu yorumu açıklaması. Önümüzdeki günlerde aşk hayatınızda oldukça güzel sürprizler sizi bekliyor olacak ve mutlu olacaksınız. Aşk hayatınızda keyifli ve sevindirici gelişmeler yaşayacaksınız. Belki yeni bir ilişkiye başlayacaksınız veya mevcut ilişkinizde daha da mutlu olacaksınız. Bu sürprizler, kalbinizi ısıtacak ve size mutluluk getirecek. Bu güzel sürprizleri sabırsızlıkla bekleyin ve aşk hayatınızın tadını çıkarın. Akrep Burcu yorumu açıklaması. Sizin kalbinizde yer elde etmek için yeni bir plan hazırlığında olan birisi var. Birisi sizin kalbinizde özel bir yer edinmek için yeni bir strateji veya plan yapmaya çalışıyor. Bu kişi, sizinle daha yakın bir ilişki kurmak, size daha fazla ilgi göstermek veya duygularınızı kazanmak için çaba harcıyor. Karşınızdaki kişinin sizin için önemli olduğunu ve sizinle daha derin bir bağ kurmak istediğini gösteriyor. Yay burcu yorumu açıklaması. Birisi sizin hakkınızda çok yanlış düşüncelere sahip olabilir ama siz onun bu yanılgısını kolaylıkla düzeltebilirsiniz. Birisi size karşı yanlış anlamalar veya ön yargılar taşıyabilir. Ancak sizin açıklamalarınız ve davranışlarınızla bu kişinin düşüncelerini düzeltebilir ve doğru bir anlayışa ulaşabilirsiniz. İletişimi açık tutun ve doğru bilgileri paylaşarak bu kişiyle ilişkinizi düzeltmeye çalışın. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, aşk hayatınızda bir süredir sabırla beklediğiniz bir fırsatın yakın zamanda karşınıza çıkacağıdır. Belki de uzun süredir duygusal bir ilişki yaşamak istiyorsunuz ve bu beklentiniz için sabırla bekliyorsunuz. Fırsat, burada, karşınıza çıkacak olan olumlu bir durumu ifade eder. Bu durum, potansiyel bir ilişkinin başlangıcı olabilir veya mevcut bir ilişkinin ilerlemesi veya gelişmesi anlamına gelebilir. Yakın zamanda karşınıza çıkacak olan bu fırsat, sizin için önemli ve olumlu bir değişiklik getirebilir. Bu cümle, gelecekte duygusal açıdan olumlu gelişmelerin yaşanacağına işaret etmektedir. Belki de uzun süredir beklediğiniz birini tanıyacak, mevcut ilişkinizde bir adım atacak ya da hayatınızda sizin için anlamlı bir aşkın başlangıcını yaşayacaksınız. Kova burcu yorumu açıklaması. Bu oldukça anlamlı bir ifade ve karşınızdaki kişinin sizinle tanıştıktan sonra sizi hayatındaki en özel noktaya koyduğunu bilmek güzel bir duygu. Aranızdaki bağın ne kadar değerli olduğunu ve birbirinize olan etkinin ne kadar büyük olduğunu gösteriyor. Bu tür özel anları değerlendirmek ve karşılıklı sevgi ve anlayışı sürdürmek, ilişkinizin daha da sağlamlaşmasına katkıda bulunabilir. Birbirinize olan kıymeti korumak, ilişkinizi daha anlamlı ve güçlü kılabilecek önemli bir unsurdur.
Balık burcu yorumu açıklaması. Yakın gelecekte karşınıza çıkan sorunları seri bir şekilde çözeceksiniz. Sorunlara karşı çözüm odaklı yaklaşımınız sayesinde hızlı ve etkili çözümler bulacak ve bu durum sizi olumlu bir şekilde etkileyecektir. Başarıyla aşacağınız bu zorluklar, güçlü ve kararlı yapınızı göstermenize yardımcı olacaktır. 5 Eylül 2025 Günlük Astroloji Yorumları. Koç burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, aniden meydana gelen olaylar duygularınızı değiştirebilir ve duygusal karmaşa hissedebilirsiniz. Daha önce değer vermediğiniz konular şimdi dikkatinizi çekecek, ancak abartılı davranışlarda bulunmaktan kaçınmalısınız. Ayrıca bazı şeylere olduğundan daha fazla değer vermiş olduğunuzu düşünebilirsiniz. Veya değerli ve sizi destekleyenleri küçümsemeniz mümkün. Duygularınızın dalgalanacağı bir gün ve sorunları büyütmekten kaçınmanız gerekiyor. İsteklerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyabilirsiniz ve sabırsızlık hissedebilirsiniz. Davetler ve alacağınız teklifler sizi heyecanlandıracak. Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, İş alanınızı sevmenize rağmen bir süredir aynı ortamdaki insan ilişkileri sizi yıpratıyor. Bir takım şeylere takılmadan çalışamıyorsunuz. Bu nedenle yeni arayışlar içindesiniz. Özel yaşamınızda ise bir dönem kapanıyor ve yeni bir dönem başlıyor sizler için. Hak ettiğiniz değer ve sevgiyi görebileceğiniz aşkın kutsallığının galip geleceği özel bir süreç sizleri karşılamakta. Bu dönemde beklentilerinizi netleştirmeli ve kararlarınızı bir an evvel vererek uygulamaya geçmelisiniz. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugünü arkadaşlarınızla geçirmek isteyebilirsiniz. Onlarla sosyal ortamlarda bulunmak, tekrar eski eğlenceli günleri yakalamak sizi oldukça mutlu edecek. Öğle saatlerinden sonra daha duygusal olacaksınız, kontrolünüzde olmayan bazı şeyler sizi etkileyecek. Kalbi boş olanlar, aşka karşı soğuk dursanız da aklınızın köşesinde birisi olduğunu biliyorsunuz, onu ne kadar sevdiğinizi yakında anlayacaksınız. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, Düşünceleriniz netlik kazanacak ve başarılı girişimlerin altına cesurca imzanızı atacaksınız. Yaşadıklarınızın ağırlığı omuzlarınıza yorgunluk düşürmüş olsa da sizler güçlü insanlarsınız. Silkinecek ve bir anda enerjinizi toplayarak iş ve özel yaşamınızda her şeyi kontrol altına alabileceksiniz. Öylesine güçlü bir dönemdesiniz ki tıkandığınız, nefes almakta zorlandığınızı hissettiğiniz hemen her konuda rahatlamalar yaşayacak kararlarınızı başarı ile uygulayabileceksiniz. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün yakın çevreniz sizden maddi konularla ilgili olarak yardım isteyebilir. Çevreniz tarafından iş yapılacak, maddi konularda danışılacak kimse olarak görülüyorsunuz. Öte yandan sevdiğiniz kişi yaptığınız bazı hata ve yanlışları size söyleyebilir. Kalbi boş olanlar, bu dönemde hayatınıza girecek birisi, aşkla ilgili daha önce bildiğiniz şeyleri unutmanızı sağlayıp sizi yepyeni bir dünyaya taşıyabilir. Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün parasal konular ile ilgili kendinizi frenlemeniz gereken bir gün. Özellikle de yeni yıl öncesi finansal konularda biraz daha düşünüp hareket etmelisiniz. Konuşmalarınızda kendinize olan güven duygunuz belirgin olduğundan hangi işte uğraşıyorsanız ona canı gönülden odaklanmanız halinde başarısızlık diye bir kavram sizden uzak olabilir. Bilinçli kararlar verme konusunda atılgan davranmanız mümkün olacağından kimi anlarda ayrıntıları göz ardı edebilirsiniz. Bu noktaya dikkat etmeniz faydalıdır. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, yoğun duygular ile güne başlayacaksınız ve hareketli bir gün geçireceksiniz. Hayal gücü gerektiren konular ile ilgilenmek keyfinizi yerine getirecek. Ani değişiklikler karşısında duygularınızı denetlemeniz zor olabilir. Fakat sabırlı davranmayı başaracaksınız ve sevdiklerinizin desteği ile olaylara daha farklı açılardan bakmayı başaracaksınız. İsteklerinizin değiştiği bir dönemdesiniz ve hem olaylara hem de karşılaştığınız kişilere daha detaylı bakabilirsiniz. Ancak tespit ettiğiniz detaylara takılı kalmayın ve fırsatları iyi değerlendirmek için gayret gösterin. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün dikkatinizi yapmanız gereken işlere ve daha önce yapmış olduğunuz projelere odaklayacaksınız.
İsteklerinizi gerçekleştirmek için kuvvetli arzular duyabilir ve kararlılığınızı ortaya koyabilirsiniz. Sağlık sorunları olanlar kendilerini daha güçlü hissetmeye başlıyorlar. Yaşam enerjiniz giderek yükseliyor ve siz de kendinizi daha güçlü hissetmeye başlayacaksınız. Sempatik ve neşeli tavırlarınız ile hem çevrenizi hem de karşı cinsi etkileyeceksiniz. Bazı gelişmeler sizin istediğiniz ve beklediğiniz gibi olmayabilir fakat anlayışlı olacaksınız ve gelişmeleri olayların akışına bırakacaksınız. Yay burcu astroloji yorumu. Sevgili Yay burçları, bugün iş yaşamınızda etkili girişimlerde bulunarak bulunmak istediğiniz noktaya güvenli adımlarla ilerleme imkanı bulabileceksiniz. Bugün dikkat etmeniz gereken konu duygusal zekanızı mantıksal zekanızla dengelemek olmalı. Sizler duygularıyla yaşayan hassas ve duyarlı insanlarsınız. Sizi ruhsal anlamda anlamayan insanların tepkileri ile çok çabuk incinebiliyorsunuz. Güçlü olun ve sezgilerinizin yönlendirdiği şekilde hareket edin. Finansal konularda da sürpriz gelişmeler yaşayabilirsiniz. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, maddi konularda önemli gelişmelerle standartlarınızı yükselme şansını elde edebileceksiniz. Bu dönem yaşadığınız her şey sizi daha iyi bir noktaya taşıyacaktır. Bitmesi gereken bitecek, daha iyisi gelecektir. Yaşadığınız zorlu olayları olumsuz olarak değerlendirmeden her sonun yeni bir başlangıç olduğunu kabul ederek yolunuza devam etmelisiniz. Yaşamın akışına ayak uydurun ve ne kadar değerli olduğunuzun farkına varın. Hiçbir şey için geç olmadığına idrak edin ve isteklerinizi, hedeflerinizi yükselterek ideallerinizi gerçekleştirebilmek için mücadele etmekten korkmayın. Kova Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Kova Burçları, bugünlerde iş ve aşk hayatınızda değişimler yaşanacağa benziyor. Sürpriz bir terfi alabilir ya da bulunduğunuzdan farklı bir sektöre oldukça iyi maddi şartlarda geçiş yapabilirsiniz. Kimsenin etkisi altında kalmadan gelen şansı sezgilerinize güvenerek değerlendirmelisiniz. Özel yaşamınızda beraberliğinize katılacak bebek haberi ile sevinebilirsiniz. Karmaşık bir ilişki içindeyseniz yaşanan gerginliklerle bir anda büyük bir telaş ve ne yapacağınızı belirlemekte zorlanacağınız durumlar yaşanabilir ve zamanında bitirmediğiniz bir ilişkinin getirdiği sorunları zorlayıcı bir şekilde deneyimleyebilirsiniz.
Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, maddi konularda beklediğiniz beklemediğiniz gelirler elde edebilirsiniz. İşinizle ilgili yenilikler söz konusu konunuza yönelik her türlü gelişmeyi takip etmeli ve mümkün olduğunca öğrenip uygulamaya çalışmalısınız. Sizler sahip olduğunuz kararlılık ve sabrınızla her şeyin üstesinden gelebilecek güçlü insanlarsınız. İlmek ilmek dokuduğunuz hayatınızı yeniden yapılandırdığınız bu süreçte hedeflerinizi yükseltin. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.